Lan oğlum beni de buraya tıktınız kaldık. Bu ne amına koyayım? Oğlum remodele hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün remodel yapayım. Lan bastıradı peşimizi bırakmadı ha. Lan bu ne amına suyun içine kavruldum ya. Üf, bu ne amına koyayım ya. Lan suyun içine nasıl kavruluyor? Sen sus. Ne kodumun çocuğu yere yat lan. Ya bastıralar gelin de bana yardım. Lan ne biçim şeyler. Bastıralar yardım etmeyin. Siktirin gidin gelmeyin. Belki havaya kaldırırım. Sikim tötlerle kameramanlar işte gelir bana TV menler spikermenler. Ne bok yiyeceğim ben burada oğlum, göt korkusuna bir bok yiyip altıma yattım ama o da bir... Aa, uçan sandalye mi olur ama gelin lan buraya. Abi diyor kendime. Oğlum çok abarttım. O neredesiniz hayaletler, gelin de hepiniz öldürün. Aç etmeyin, biz düşman değiliz. Düşman değilseniz niye buraya geldiniz ama? Bizi başka bir yere götürebilir misiniz la? Burada bir göt korkusuna bir şey... Abla gidin işte kilise gidin gidin lan. Ya görmüyor musun kilise niye? Ben öyle dedim. Ana astroloji geliyor. Oğlum bak beni delirtmeyin, kafanıza kırarım ha. <laughs> Gelin lan buraya babi diye dendim mi? Oğlum çok küfür ettim, geber lan şimdi. Şaka yaptım dayı zaten, gelin. Geberdi. Gelin hadi gidelim. Ne oluyor? Ana, oğlum ışınlanma özelliği mi geldi? Yok lan ışınlanma özelliği gelmiş. Ben de salak bir robotum ya. Daha doğrusu o kim lan? Konuyu değiştirmezdim. Ana. Tamam su tuvalet mi gördüm bunu, bana mı öyle geldi? Sanırım bana öyle geldi. Neyse ben şimdi bunu vallahi ne yapayım? Ananı bacını. Lan dur oğlum lan oğlum lan vurma oğlum vurma lan, niye vuruyorsun oğlum? Vurma. Ananı bacını. Şunu kapat lan babacı dedim. Shut up baby. Aha geldi şerefsiz. Gel lan buraya. Oğlum kolumu kopardın şerefsiz. Gülme şekline sokacağım. Geberdin sonunda. Tatime sözü çalma pik. Lan mama amına koyayım niye başladın la? Salak bu tam herhalde kardeş. Sana hayatını uğurladık Allah sana. Rahatla oğlum, rahatla rahatla. Biz artık kimseyi incitmek için burada değiliz. Anladın mı? Sen düşman değiliz. Arkadaş olma zamanımız geldi. Ama resmi olarak dostum. Lan nah besin arkadaşım birden mallar. Kendine kadar belgesin burada. Bir daha sormayacağım yoksa göttü açarım. Aa bu ne lan? Gelin lan buraya kırmızı donliler. Aha kırmızı oğlum, kırmızı şortu diyorum. Ben kırmızı donli diyorum ama. Ben kırmızı açık mıyım zaten? Ya sus ne konuştun he? Ananı bak. <laughs> Abuzettin, Abuzettin. Abuzettin gırbacak. Abuzettin Uzi. Ne istediniz lan benden? Boku istedik lan. Ver şu emaneti lan bize. Emanet lan! Michael Jackson, Michael Jackson. Geberdi. Lan bu geberdi hemen am. Abuzettin. Oo, her şey yolunda. Lan ne oluyor? Gelme lan şerefsiz abi diyor. Gelme canımına koyalım. Ya hadi geber ya. Ananı bacını oğlum ne yapıyorsun? Nasıl bir küfür o? Tamam ama tamam sizdenim ben ya. <laughs> Hadi bunu yapalım. Gelin lan buraya. Bavidiya tenlimlerimi olacak Bavidiya. <laughs> Ne küfür ettim be. Gel lan buraya Bavidiya tenlimi. Hayırdır oğlum size? <laughs> Onu parçaladım değil mi? Oğlum ben az önce parçalamamıştım. Oğlum beyinsiz ölecek şimdi. Sus lan. Ayakla bak böyle hareketler yapıyorum ben de. Hadi görüşürüz. Demeden önce şu hareketleri yapayım. Şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz dayı oğlum. Ay nereye gittin görüşürüz sanki iki adamlı yok. Abi götün aslanı şurada lan bu ne oğlum böyle? Abi ne o 86. Lan 2024'teyiz biz. Mal mal oluyor korkuyorum. Dayı 2024'te sen yok mu zaten o fotoğrafın aynısı? Ne konuşuyorsun ha? Gel lan buraya. Al lan bunları. Bunları sen karnına al. Boktoş kardeş. Boktoş moktoş demeyin lan bana. Astro mu diyek? Ananı bacını. Oğlum adam nasıl bir konuşma stili o? Sus lan. Ne konuşuyorsun lan? Çeneni kapat dayı oğlu. 50 yaşındasın bana mı saçıyorsun? Siktir git. Oğlum bak senin kafanı bu testere var ya. Götüne sokarım bir de kafana sokarım, anladın mı? Ben biliyorsunuz kameramanları sanıyoruz ama ben öyle değilim. Titan kameramanın çocuğuyum ben. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi lan? Oğlum bak sözüm arkalarında kaldı ağzım seyak gelecek. Mıknatıs özelliği var biliyorsun değil mi? Bir deminiz. Çayın demim am. Aa, gelin lan buraya. Deli deli gönlüm. Oldu yaşayacağım var deli deli gönlüm. Dayı sus artık ne konuşuyorsun ha? Kameraman ordusu hazır. Remodel şeklinde. Değil mi kardeş? Lan çocuk. Selamun aleyküm. Biz ne yapıyoruz zannediyoruz sizce? Daha bunları yenemedik bile. Bir boka yaradığınız yok lan. Abla ne konuşuyor? Kafamı kesmeyin ananı bacını. Geberdi. Lan sus artık be. Ay.
Lan. Oo, karıya bak lan, ne güzelmiş lan. Çok beğendim oğlum. Gene renk de çok güzelmiş lan. Laf atmasınlar, söyleyin onlara. Abla laf atmıyor benim şimdi ben. Erkeklik yapsana be mal. Hadi bakalım elini ver ya. Elini ver. Elini tuturum. Tos olurum. Abla sesin erkek ol. Elini ver. Elini tut. Tos olurum. Bir dünyayı. Abla senin sesini. Abla elini ver de elini tutayım ya. Tasarım biter. Dünyayı yakarım. <laughs> Abla vallahi ben seni çok sevdim ya. Vallahi çok sevdim. Sen beni sevdin peki? Sevdim sevdim, merak etme. Aha geliyorlar onlar mı? Hey hey onlar gelin lan buraya. Şerefsiz babi diye denleme ya ananı bacını ya. Lan daha 2-3 gün önce attık bunu zaten. Hoppa gelmez now. Oğlum dayı ne bağırıyorsun ya? Ha? Hoppa gelmez time. Sinirlendim ama ne koyayım? <laughs> O ne oğlum, o ne öyle? Beni yakalayamaz ki ya. Yakalayamaz, gördük işte. Michael Jackson, Michael Jackson. Ne diyorum ben Michael Jackson ne? Evlatlar kaçsak iyi olacak. Burada işte kıstı galiba ha ananı bacını. <laughs> Selamünaleyküm. Lan oğlum içki mi içirdiniz? Amına sarhoş oldum lan. Dayı oğlu geberiyorum am. Kolum koptu lan. Götümü oğlum. Şimdi senin içinden geçeceğim, içinden geçeceğim. Çok sinirliyim. Gel bakayım, gel bakayım. Dur bakalım kamera woman, daha doğrusu plunger woman. Şimdi seni ben... Lan ne diyorsun lan? Şimdi içinizden geçeceğim astrominikleri. Orada dur bakalım. Sıra bende pezevenk. Lan bunları çok beğenmişsindir zaten. Piç astro. Ne diyorsun lan bana? Amına koyayım arabaya dönüştü. Kim ben seni? Sus lan David annemi. Çeneni kapat lan. Çeneni kapat. Çeneni lan. Oğlum sen beni öldüreceğini mi zannediyorsun? Biri ölüyor ama o ben değilim ha. Sen öleceksin lan işte. Sus lan. David annemi. Sus lan. Ana gel lan buraya. Anladım bacım. Hadi bakalım görüşürüz de. Ana lan timimden ne senin şerefsiz. Şerefsiz.
Ne yapıyorsun lan? Dur lan, dur, durun lan durun. Babacığım anneme oğlum lan ne istiyorsun lan benden? Ah, TV'mden ne istedin lan şerefsiz? Ah. Geberdin sonunda mini gastro böceği seni. Gastronun böcekleri değil mi bunlar? Dayı ne konuştun he? Hadi hadi titanınızı sizi de ölmeden görmek istemiyorum. Yoksa şimdi kafanıza bu kılıcı getirip bu gibi uğraştınız he. Dur lan. Oğlum o kim am? Bu nereden geldi şerefsiz? Dur lan orada. Ben sinirlendim mi? Rage moda atarım ha şimdi piç TV ben. Rage moda işte ananı bacını. Ananı bacını. <laughs> Öleceksin, öleceksin. Aa, ne istiyorsun lan benden? Orada dur bakalım minik şey. Bana minik mi dedin lan az önce? Evet dedim, ne olacak? Öldün şimdi değil mi senin keçi kardeş? Dedi işte ama. Sen sus lan. Piç. Oh. Beni öldüremezsin. Öldüremezsin minik şey. Öbür dünyayı boyla. Orası güzel olacak şerefsiz. Şerefsiz. Doğru değil mi mi kardeş? Ne yapıyorsunuz la? Doğru doğru haklıyım ya. Haklısın haklısın. Bana kardeş haklısın ya. Sen çok haklısın. Oo sevgilim ne haber? Lan Titan bu tip ne yapıyor? Git upgrade Beyza upgrade Allah bu tip ne yapıyor? Oğlum bak şimdi kılıcı bu salgana sapladım. Beyzi meyzi vurur. Kerimsin sen. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane astora geldi lan. Oğlum sizi minik çöpler. Bana savaşacak daha büyük birini getirin lan. Bebeşebeler sizi. Bebekler. Demek öyle Titan minik TV man. Kaçabilecek zamanın kalmadı. Şimdi öleceksin. Sanırım ben öldüm. Eğer sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzeldi bence.